Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu süt dilimini deneyeceğiz. Kinder'in sütü. Şeftalisi çıkmış galiba, bu yeni ışığı şöyle bir dakika. Bu yeni galiba şöyle. Şeftali. Ben bunu arkadaşlar yanlışlıkla açtım. Şu an hemen böyle açalım. Aa! Çok merak ediyorum içini. Şu an göremiyorsunuz ama siz. Çünkü şu an içinden çıkaramadım bile. Hemen şöyle. Ops, alalım içinden alabileceğiz mi? Bakalım arkadaşlar. Elim mahvoldu ya. Öf ya. Bakın. Böyle. Bakacağız tadına. Şöyle açalım. Böyle içi şöyle. İçi böyle şeftali dolu. Bakalım. Arkadaşlar. Güzel. Güzel diyelim. Tamam mı? Cidden güzel yani. Ben dedim ki ops şurada. Ben dedim ki çekeyim dedim. Şey dedim, tam açıyordum böyle. Öyle yapayım dedim. Unuttum yani. Arkadaşlar tadı iyi mi? İyi mi? Tadı iyi mi? Siz de çok merak edeceksiniz. Tadı o kadar da kötü değil aslında. İçinden şöyle azıcık çıkartacağım ki görün diye şöyle. Düştü galiba, evet. Böyle, evet, hemen. Böyle arkadaşlar. Böyle. Normal bir sadece içi dolgulu şöyle bakın. Bakalım. İyi. İyi. Ama bunun kendisi daha iyiydi ya. Bu da iyi ama bunun normal böyle şeftali olmayan, <laughs> süt olmayana, şeftali olmayan daha iyiydi. Böyle. Evet, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Görüşürüz.